Merhabalar, Raven R V N Coin transfer işlemleri videosuna hoş geldiniz. Binance borsasından Paribu borsasına R V N Coin transfer işlemi nasıl yapılır ve transfer işlemi yaparken ne kadar komisyon keser? Şimdi detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice izleyin. Hemen videomuza geçelim. Paribu borsasına giriş yapıyoruz. Aşağıdan cüzdan kısmına tıklayın. R V N Coin'i buluyoruz. Raven Coin R V N üzerine tıklayın. Yukarı kısım yatır seçili olacak. A kısmımız R V N. Bize R V N yatırma adresi veriyor. Hemen yanından kopyalıyoruz bunu. Sonra Binance borsa, borsamıza geçiş yapıyoruz. Aşağıdan cüzdan kısmına tıklıyoruz. Yukarıdan çekmeye tıklıyoruz. Arama kısmı yerine R V N yazıyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Paribu'dan kopyaladığınız adresi buraya yapıştırın. A kısmı otomatiktir. Başka A kısmı yok zaten. Tıklıyorum şu anda. Raven Coin olarak seçili olacak. Tutarı giriyoruz buraya. Ben Max'ı seçiyorum. Aşağı iniyorum. Komisyon bir R V N diyor. bir R V N yirmi sent Türk lirası olarak iki T L komisyon ücreti var. Bilginiz olsun. Sağ taraftan çekmeye tıklıyorsunuz. Gerekli onayları verdikten sonra R V N coinleriniz Paribu borsasına geçiyor. İşlem bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.